Merhaba sevgili Yengeç Burcu dostlar, Güneş yükselen Ay Burcu Yengeç olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Hadi bakalım 25 Nisan 1 Mayıs arasındaki enerjiyi hep beraber bir görelim. Bahçe ve kapı, sabır, eli kolu bağlı, hilekar, düşmanlıklar, güç meleği. Arkadaşlar bu hafta dikkatli olun demek istiyorum sadece. Of Allah. Şimdi sevgili dostlar, beklediğiniz, beklemek zorunda kaldığınız ama artık sabrınızın da çatlamak üzere olduğu bir konuyla alakalı elinizi kolunuzu bağlayan bir takım durumlar var. Yani gördüğünüz muamele olabilir, karşılaştığınız bir takım hareketler olabilir, bir takım davranışlar sizi güçten düşürüyor olabilir. Bu konularla alakalı da zaten artık tamamen sabrınızın bittiğine yönelik işaretler almaktasınızdır muhtemelen. Canınız sıkkın olabilir. Bir bakalım tarot kartlarıyla onlarda ne gelecek. Yani güzel bir enerji açılmadı şu an. İnşallah tarot kartları bunların değişeceğini söyler derken geldi zaten. Tamamdır. Arkadaşlar içinizi yakan, kalbinizi kıran, sizi gerçekten böyle size kendinizi değersiz hissettiren birini hayatınızdan şutluyorsunuz. Amiyane oldu ama tam tabir bu. Şutluyorsunuz arkadaşlar. Siz yepyeni bir seviyeye geçiyorsunuz. Artık o sabrınızın ödülünü alıyorsunuz bu hafta. O insanla alakalı gerçekten çok net kararlar alıyorsunuz. Ve o insanı artık hayatınızdan ebediyen çıkarıyorsunuz. Bunun hazırlığındaymışsınız. Bunu bekletiyormuş sistem sizden. Arkadaşlar çok şükür o enerjiden kurtuluyorsunuz. Yani sizi yaralayan, üzen, inciten, size yalanlar söyleyen, kalbinizi kıran, aldatan her ne durum varsa, iş yeri olur, özel ilişki olur, aile olur, her neyse bu. Sizi gerçekten derinden etkileyen ve üzen durumlarla alakalı siz artık yani çıkıyorsunuz o enerjiden. Kendinize geliyorsunuz yavaş yavaş, artık bir şeyleri toparlıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyleri kesinlikle toparlıyorsunuz. Güç kazanacaksınız. Biraz lütfen başınıza gelen işlerden ders almaya bakın. Çünkü sizler çok aşırı duygusal olduğunuz için ders de almıyorsunuz. Yani atıyorum bir özürü, bir güzel lafı sizi tekrar o yolda döndürebiliyor kararınızdan. Ne olur bu sefer daha net, daha Hani sağlam durun kararlarınız üzerinde. Çünkü bunu bu hafta yapabilecek güçtesiniz. Bunu yapın ve kurtulun artık demek istiyorum. Kurtulun yani, gerçekten hiç güzel bir enerji değildi yukarıdaki enerji. Hiç kimsenin size kendinizi böyle hissettirmeye hakkı yok. Bunu kendinize yapmayın, yaptırmayın. Kimseye de kendinizi kurban etmeyin arkadaşlar. Yani bu hafta bunların değişebileceği yönünde kartlar var çünkü. Lütfen doğru olanı seçin, dönüşüme direnmeyin. Kendinizi düşünün arkadaşlar. Bakın yüksek benliğiniz diyor. Dönüşüm diyor, onurlu yol diyor. Bunların hepsi ters geldi. Yani lütfen kendinizi de düşünün. Önce bir kendinizi sevin, kendinize yatırım yapın. Yani kendinize bunu yaptırmayın arkadaşlar. Çıkın şu kurban bilincinden, rica ediyorum sizden. Çünkü bu hafta bunlardan kurtulabileceğiniz muhteşem bir enerji var. Yani bu hafta artık dilerseniz eğer, yani yeter artık seninle uğraşamayacağım der de kapıyı kapatırsanız, inanın önünüze bambaşka fırsatların serildiğini göreceksiniz. Bunu kendinize yapmayın arkadaşlar. Çünkü vaat devam ediyor yani. Hala bir şeyler vaat etmeye, hala sizi kandırmaya, hala size bir şeyler yapmaya devam ediyor. Bunu yapmayın. İncinen tarafı olmayın. Yapmayın arkadaşlar. Yani içinize doğru patlamayın. Dışınıza doğru patlayın lütfen bu hafta. Yani gerekiyorsa da yıkın ve geçin. Bakalım melekler ne söyleyecek? Ha şunu da söyleyeyim. Eğer bu böyle davranan sizseniz sizin de patlayacağınız bir hafta olacak. Bunu da söylemek istiyorum. Yani arada eğer hani bu tarz enerjilere siz tevessül ediyorsanız artık hani cezanızı da bulacağınız zaman gelecek. Yani o yüzden bu hafta gerçekten çok dikkat edin. Hafifle demiş. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Ne demiştim? O insana karşı net duruş sergilerde hayatınızdan kovabilirseniz size yepyeni güzellikler var. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven dedi melekler. Bir tane daha çekelim. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek dedi. Lütfen arkadaşlar, yani gerçekten kalbinize şöyle bir bakın. Kimsenin onu bu kadar kırmaya da incitmeye de hakkı yok. Kalbinize kötü davranmayın. Yani siz kendi kalbinize kötü davranırsanız bir başkası o kalbi paramparça edecektir zaten. Bunu yapmalarına da izin vermeyin arkadaşlar. Bakalım işaretler ne söylüyor? Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşullarının kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına da cesaret etmekten kaçınma dedi. İşaret kartı da aynı söylediğim şeyleri söyledi zaten. Anda şifa olsun inşallah. Rumilerden de kart isteyelim. Bakalım Rumi mesajı ne olacak?
Ey kalbim, senin için müjde var. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Pir kartı ile birlikte işte içe dönme vakti diyor size. İçinizi gerçekten bilme vakti. Ve kılıçların sultanı ikinciye geldi. Arkadaşlar lütfen lütfen çok net, kararlı, kendinize saygılı bir duruş sergileyin. Bunu sergilerseniz kazanacaksınız. Sergileyemezseniz daha çok üzülürsünüz. Sevgili dostlar. Hadi aklınızdaki kişiler de size 3 tane cümle söylesin. 1, 2, 3 diyeceğim. Dilerseniz üçünü de kabul edebilirsiniz. 1 numara seni çok özlüyorum. 2 numara seni aldatmadım, aldatmıyorum. 3 numara seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyen birer aklınızdaki kişi var. Umuyorum almanız gerekli mesajı aldınız. Umuyorum hoşunuza gitti. Umuyorum fayda olmuştur. Benim zaten amacım burada sizin farkındalığınızı yükseltmek. Yeni tanışıyorsak kanala abone olursanız daha sık karşılaşırız arkadaşlar. Ve Mayıs ayında Allah nasip ederse görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.